Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom ve sizlerle birlikte oyuncak açacağız. Ama ben bunda bir şeye dikkat ettim. Hiçbir YouTuber bunu söylemiyor. Bakın burada daha hangi karakter çıkacağız diye ben heyecanlı değilim çünkü arkasında hangi karakter çıkacağı belli gözüküyor. Dikkat ettiğim için
Ama hangi oyuncağı açacaksın hiç tanıtmadın ki oyuncağı.
adını söyleyemiyorum.
Ne bunun adı ne? Bu oyuncağın adı ne?
Sen söyle.
Bak orada ne yazıyor oku bakalım.
Josie Series. Ne? Nana Surprise.
Evet, Nana Surprise.
Hı hı, Nana Surprise. Ben burada açma yerini buldum. Açacağım.
Şimdi bu oyuncağın neyi etkiledi seni? Neyi hoşuna gitti de bunu aldın?
Enise.
Açar mısın?
Ha, yayında mısın?
Oo. Açtım, açtım. Ben bunun videosundan görmüştüm. O yüzden nasıl açılacağını biliyorum, ne yapacağımı da biliyorum. Gözüküyor zaten buradan hangi bebek çıkacağı kılavuzu. Ay pipet açıldı direkt. Pipet açıldı ama neyse.
O pipet ne işe yarıyor peki?
Burada bir yer var. Orada o yeri üfleyerek üfleyerek bunu patlatacağız. Onun şeyi. <laughs> Açamıyorum ama. Açsın. Yarım saat uğraştıktan sonra. Ay, açılsana ya. Girdi herhalde. Ya.
Aa, şişiyor. Kocaman oldu.
Hayır, konfeti oldu. Patladı. Tekte patladı. Ama nereden patlattım ben? Nereden patlattım? Allah'ım yarabbim, nereden patlattım ben? Heh, buradan.
Aa, bunlar ne böyle? Küçük küçük kalpler çıkmış bak. İçinden.
Konfeti.
Konfetiler mi?
Nereden açacağımı bulamadım. Bir makas alacağım ben. Makas aldıktan sonra gelmektedir. Hızlı makas aldım.
Kenardan aç, kenarından aç, kenarından.
Şu kenarını açıyorum.
Aa, çok güzel bebekmiş.
Aa!
Hani bakayım bebeğini.
Aslında bunun arkasındaki çıkmıyormuş.
Evet bak sen öyle dedin ama değilmiş o onun.
Kandırmacaymış. Ama kandırmaca yaptılar ya.
Farklı bak içinde de ne var? Çantası var. Bebeği koyup koymak için.
Çantasında sürpriz. Sürpriz şeyler çıkıyor, paketler.
Hı hı.
Ben bu çantayı kullanırım normal hayatımda.
Evet, onu bebeğe koyuyorsun zaten işte.
Bebeği açacağım ben ilk önce.
Bebek daha güzel gözüküyor. İyi makas getirmişim.
Dikkat et. Bebeği kesme.
Burayı kesmem zaten.
Değil mi? Bebeği kesersen ne olur? Canı acır ama. Hı, heyecanlı mısın çok? Pek değil sanki.
Evet.
He?
Evet.
Tamam.
Farklı karakter çıkınca heyecanlandım.
Açılır o. Hiç beklemediğin karakter çıktı. Ben çok beğendim karakteri.
Ben de.
Bak.
Ayıcık çıktı.
Aa, ayıcık seninkine benziyor Kenko.
Aha, ben direkt bundan şöyle bir şekilde çıkardım. Çok güzel dokusu.
Hani bakayım çevir bebeğini.
Sen de dokusuna baksana.
Hani? Hani? Dur bir dakika bakalım.
Şurayı hemen keseceğim.
Dur dikkat et de ona bak.
Şurayı
Dur dur yukarıdan biraz daha yukarıdan kes tatlım. Hı.
dikkatli bir şekilde kesiyorum.
Hı. Hani bak göster bebeğini bakalım.
Aa, çok güzel çıktı.
Çok sevimli.
Baba sen de dokusuna baksana.
Hani bakayım dokusu evet çok güzel. Güzel.
Çok güzel. Hemen sürprizleri açacağım. Demek ki benim gibi yanıltmacılar varmış. Arkasından bu çıkacak diye yanıltmaca varmış. Ben çok heyecanlandım. Bu ne? Açayım bantını dur.
Yavaş. Kesme şeyi.
Bantını.
Dikkatlice kes. Hı.
Hı hı. Bu ne?
Kıyafetine. O kıyafeti üstüne giydireceksin kıyafeti.
Kıyafet. Evet, bir de eteği çıktı.
Eteği var.
Bundan ne çıkacak?
Çok tatlı. Bakalım. Aa, bakın.
Hemen kestim şimdi. 3 3 2 1.
Bebeğine bakın.
Aha, patenlik çıktı.
Hani bakalım patenli. Evet çok tatlıymış bu.
Paten yapmayı seven birisi olarak çok beğendim. Çünkü Baba ben paten yapıyorum ya.
Et bebek gibi yapmışlar bunu. Buna dikkat et. Çok çok güzel bebek.
Bebeğim de paten yapıyor. Bak ayakkabılarına bakın.
Evet. Hani bakayım.
Şöyle bir şekilde göstereyim.
Çevir. Ayak.
Şöyle gösteriliyor. Çok güzel.
Dur bu.
Burada da etiketi var.
Hani bakalım göremedim ama. Ayakkabılarını güzelce göster küçük patenlerini.
Şöyle.
Hani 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 hani. Aa, küçücük patenleri var.
Evet, burada da kılavuzu var. Yani beklediğim bebek çıkmadığında
Evet burada da çıkan bebekleri gösteriyor. Bak sen. Bak burada hangisi çıkmış? Orada bak çıkan bebekleri gösteriyor. Göster bir. Aç bakalım.
bir dakika şurada kıyafet düştü.
Tamam.
Aldım. Buradan bu bebekler çıkıyor.
Hı hı. Hangisi? Sana hangi numaralı bebek çıktı? Hangisi çıktı?
Bana Baylar Force.
Bak patenli en baştaki. En baştaki.
Baylar Force.
Evet.
Aslında ben arkasında bunu gösterdiği için kandırmacaymış.
Ama o sürpriz oldu demek ki. Mahsustan yapıyor. Kandırmacı değil. Bilerek yapıyorlar öyle. Sürpriz olsun diye.
Gerçekten yapmışlar. Ama erkek çıkarsa çok üzülürdüm vallahi. Geyik çıkarsa çok...
Evet o da çok farklı ama bak.
Ama gerçekten üzülürdüm. Kız çıkmasını <laughs> istiyorum çünkü.
Evet tamam işte.
Yay. Şimdi bunları giydireceğim.
Şimdi giydir bebeğini.
Hemen. Ama çok tuhaf olduğu için giydirmek de bir tuhaf oluyor bana göre.
Giysene. Giysene bebek ya.
Yavaş yavaş gelir, acele etme. Etiketin içine sok.